Handeciğim dedektif olsana sen.
Serkan, her şeyi anlattığıma pişman etme beni.
Tamam tamam bir şey demiyorum. Ama sen de gelip en başta bana danışsaydın uyarırdım seni. Mektupları Aylin'in değil Nejat'ın yazdığını biliyordum.
Biliyor muydun?
Evet. Deli gibi Aylin'i aradı Nejat. Perişan haldeydi. Hatta ben de kiralık anne bulsana gibisinden espriler yaptım.
Hah, gerçekten tam senden beklenecek bir tavsiye bu. Hem de bunu Nejat gibi dünyada tek yapmayacak adama söylüyorsun.
Ya ne bileyim ya. Üf, çok kötüydü. Bütün gün Aylin'e ulaşmaya çalıştı. Ayrıca bunca yıldan sonra tekrar neden hayatına sokmak istesin ki Aylin'i?
Kayra için mi?
Kayra için başka ne olabilir?
Öyle mi diyorsun gerçekten?
E herhalde yani. Kayra için birlikte oldukları çok belli. Ama tabii ben ilişkilerden ne anlarım?
Nejat bana biraz kızdı sanki.
Kızar tabii. Sen de en başta Aylin'e düşman olmak yerine arkadaş olmayı seçseydin, bütün sorularının cevabını alırdın.
Arkadaş olmak diyorsun ha?
Şu adamın mekanını unuttum ya.
Hangi mekan bu?
Şu Nejat'ın çekim için önerdiği mekan. Sorun var sanıyorduk ya, gidip görmemiz lazım.
Tamam, ben hallederim.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Roberto beğenmişti mekanı. Nejat da çok sevdi. Ben hallederim.
Peki seni daha önce ne kadar çok sevdiğimi söyledim mi?
Bugün ilk.
Güzel. Çok güzel.
Rafet, ben sana çöpe at dememiş miydim?
Babacığım. Aa unuttum ben onu ya. Araya bir şey girdi, hemen atıyorum.
Gerek yok. Ben attım zaten. Saniye. Sen ne yapıyorsun kızım telefonda? Baksana bütün masa örtüleri leş gibi olmuş. Kalk değiştir şunları.
Bugün gözünü dört aç tonton. Ajanstan birileri gelecek. Bu reklam filmi vardı ya onun için. Şimdi babamın Nejat denen herife iyice kıl oldu. Bir de onları görünce iyice delilenir. Babamın onları görmemesi lazım.
Rafet, Saniye gelin bakayım buraya.
Buyur başladık. Buyur babacığım.
Ne oldu babacığım?
Burada hiçbir iş doğru dürüst yürümüyor çocuklar. Siz sabahtan akşama kadar ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Babacığım sabah değiştirmiştim ben masa örtülerini. Şimdi tekrar değiştireceğim.
Pislenmişse değiştireceğiz tabii Saniye.
Tabii babacığım. Yeter ki sen emret. Hemen yapalım.
Her dediğimi yapıyorsun da sanki Rafet. Sana çöpe at dedim atmadın. Kasaları kaldır oradan dedim kaldırdın mı? Yok. Bir de karşıma geçmiş gevşek gevşek konuşuyorsun. Bu tost makinesinin hali ne çocuklar? İnsanlara bunun için de mi tost yapacağız biz?
Ha o Suna'nın işi babacığım. E, Suna da ortada yok.
Ne dedim ben şimdi ya?
Sen niye Suna konusunu açıyorsun acaba? Saçma sapan ya.
Bana bak, bu Suna'nın babamla acil barışması lazım yoksa arada biz kaynayacağız ha.
Canan. Bugün şirkete gelecek misin? Bugün şu kahvehaneye gideceğim. Ben yokken Nejat Bey şirkete gelirse haberdar edersin.
Tabii Hande Hanım.
Ben çıkabilir miyim artık?
Olur olur. Çok yorgun zaten, öyle kolay kolay uyanmaz artık.
Tamam, sağ ol. Efendim?
Merhaba Aylin, Hande ben.
Hande?
Ee, bugün müsaitsen buluşalım mı diyecektim. Yani belki birlikte takılırız. Ne dersin?
Beraber mi takılalım istiyorsun?
Evet, yani pek iyi bir başlangıç yapmadık. Biraz bu konuda kötü hissediyorum kendimi. Belki birbirimizi tanımak için fırsat olur ha?
Ee, çok isterdim ama başka işlerim var bugün. Başka zaman olsa olur mu?
Aa, tabii tabii, sorun değil. Bu benim numaram zaten. İstediğin zaman arayabilirsin sen de.
Tamam, bay bay.
Görüşürüz.
Ne yaşadım ben az önce ya?
Hande seninle arayı düzeltmeye çalışıyor.
Öyle mi?
Hı hı. Yalnız Hande seni araştırmış. Aylin'i yani. Hem Kayra'ya hem bana zarar vereceğini düşünüyor Aylin olarak. O yüzden Hande ile görüşmek yok. Rahat ol. Hande Aylin'le ilgili çok fazla şey bilmiyor. Panik yapmaya gerek yok. Ama görüşünde ağzından bir şey kaçar, yanlış bir şey söylersin. Gerek yok o yüzden.
Tamam tamam. Anladım ben zaten pot falan kırarım, gerilirim. Hiç gerek yok bence de.
Anlaştık değil mi? Hande ile görüşmek yok.
Anlaştık.
Bir saniye bekler misin? Bunlar sende kalsın. Lazım olur.
Teşekkürler. Bay bay.
Görüşürüz.
Abla, her şey yolunda mı? Babam nasıl?
Vallahi babam barut gibi Sunacığım.
Hmm, benimle ilgili bir şey dedi mi?
Seninle ilgili bir şey olmasına gerek yok ki. En son bıraktığımda sandalyeyle kavga ediyordu yani öyle söyleyeyim. Sabah da iki posta azarladı zaten bizi.
Yapma ya.
Bana bak akşam geç kalma ha, erken gel.
Yok yok geç kalmıyorum. Şimdi Burcu alıyor beni, çıkıyorum.
İyi tamam, çarşıya iniyorum ben de alışveriş yapıp döneceğim. Hadi akşam görüşürüz.
Barut gibi yine. Gözünü dört aç Tomtom. Ajanstan gelecekler. Babam görmeden paketlememiz lazım.
Nasıl bir adam bu Rafet abi? Ben nereden tanıyacağım?
Oğlum işte böyle ilginç tipler yani. Hani burada görsen ne işi var burada diyeceğin türden tipler. Artist gibiler yani. Anlarsın hemen oğlum. Rahat ol.
Rafet abi.
He canım.
Şu gelen abla hiç buralardan değil gibi. Şirketten gelecek olan olmasın?
Olabilir mi? Olabilir. Aman Tomtom babam görmeden hemen paketleyelim. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba Rafet Bey değil mi?
Evet evet benim. Buyurun buyurun. En güzel masamız burası. En çok esen. Buyurun.
Rafet, ben eve kadar gidiyorum.
Efendim babacığım. Heh.
Kahveye mukayyet ol, tamam mı?
Tamam babacığım. Sen hadi git biraz izin yap. Merak etme ben buradayım.
Kahvehane sizin mi?
Benim benim. Kahve benim ya. Sağ olsun babam işte böyle yoğun oldukça arada yardıma geliyor.
Ne güzel.